Üstünde tek sıra halinde eller baş üstünde, elleri ceplerden çıkarıyoruz. Eller baş üstünde, tek sıra halinde başların üstünde marş. Ha? Buradan.
Şey diyeceğim.
Varsa bana söyle, olur mu? Tamam mı? Var mı ağrıları? Var mı burada ağrı? Tamam. Burada var mı? Şöyle basınca bir ayak ısma gelsin. Tamam, oraya bas. Şimdi 1, 2, 3. Getir, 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 getir. Bırak.
Var mı İsa? Bacaklarında ağrı var mı? Tamam. Yavaş. Bacaklarını düzelt böyle yavaş, tamam.
Tamam. Geçti, geçti.
Alacağız böyle.
Bir saniye tutuyordur.
Tamam İsa.
Gelin, gelin, gelin. Dur, dur, dur. Geldik, geldik, geldik. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol İsa. Sakin ol.
Sigara çek. İçeri geç, içeri kay. 1, 2, 3.
Afet hayatımızın bir parçası. Muhtelif şekillerde sürekli karşımıza çıkabilecek bir durum. Ancak devletimizin afetlere müdahale noktasında ciddi bir kabiliyeti, ciddi bir becerisi var. Bunları geçen sene yaşanan Kastamonu'daki sel felaketinde ve muhtelif yerlerde yaşanan yangın felaketlerinde tecrübe ettik. Devletimiz hızlı ve etkili bir şekilde vatandaşımızın yaralarını sarmak, sorunlarını çözmek noktasında etkili müdahaleler gerçekleştirdi. Müdahaleden daha ziyade önemli olan husus ise afet bilincinin vatandaşlarımıza, kamu personelimize kazandırılması. Biz bugün burada yaptığımız tatbikatla birlikte hem öğretmenlerimize hem öğrencilerimize afet bilincini hazırlamaya, afet bilincini kazandırmaya çalıştık. 2021 yılını bakanlığımız Afet Eğitim Yılı ilan etmişti. Bu kapsamda vatandaşlarımıza ve kamu personelimize hem teorik hem pratik olarak afet eğitimlerini verdik. 2022 yılını ise bakanlığımız tatbikat yılı ilan etti. Bu minvalde de bugün biz burada 100. Yıl Atatürk Ortaokulu'nda öğrencilerimize ve öğretmenlerimize afet bilincini, deprem bilincini kazandırmak maksadıyla bir tatbikat gerçekleştirdik. Bu tatbikatı AFAD Müdürlüğümüz koordinesinde ilgili STK'lar ve ilgili kamu kurumları katıldı. Katılan tüm arkadaşlarımıza ben şükranlarımızı sunuyorum. Sizlere de afet bilincini vatandaşımıza kazandırmamız noktasında ön ayak olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.